Vay şerefsiz vatan haini!
Ali Kemal, Yıldız, Hilal.
Hilal yok anne. Pide mi koktu?
Ne demek yok? Nereye gitmiş sabah sabah? Sen uyanmadın mı?
Ay ne bileyim anne. Sanki uyansam mani olabilecek miyim? Babamı bulmaya gitti Zahar.
Nerede bulacakmış babanı?
Nerede olacak? Ya Yunan karargahındadır ya da birilerini kurşuna diziyordur.
Şişt, sus. Babaannem bir şey bilmiyor. Yüreğine indireceksin kadının.
Anne, babamı görmeye gitmeyecek miyiz? Hani biz gidecektik?
İkiniz de kıpırdamayın bir yere. Ben kardeşinizi bulacağım.
Azize.
Cevdet.
İçeri girebilir miyim? Anam.
Oğlum.
Anam.
Oğlum, yiğidim, aslanım, aslanım. Oh çok şükür, çok şükür Allah'ıma. Sağsın, sağlamsın. Kim yaptı bunları? Kim giydirdi bunları sana? Kim? Esir mi yaptılar seni oğlum? Oğlum, oğlum sen kolası Abbas'ın oğlusun. Çıkar bunları, çıkar bunları.
Anam. Anam. Bunları ben kendim giydim. Kimse bana zorla giydirmedi.
Baban Plevne şehidi senin. Baban şimdi mezarında utanır.
Anam yapma.
Baban şimdi mezarında üşür.
Yapma anam. Anam yapma. No.
Çıkar bunları.
Anam yapma dur. Anam.
Bunları çıkar.
Anam dur. Anam.
Git çıkar bunları.
Gel.
Ay, çıkar bunları.
Ana. Anam.
Çıkar. Çıkar bunu.
Anam. Anam sakin ol, anlatacağım.
Çıkar.
Anam anlatacağım, sakin ol. Sakin ol. Anam. Anlatacağım anam.
Baba.
Yıldız. Çok güzel olmuşsun.
Sen hiç değişmemişsin.
Nazar değmesin.
İyi bakmışlar sana.
Karşılığını da almışlar.
Ali Kemal.
Hilal nerede kızım?
Evde yok.
Şehir bu vaziyetteyken neden evde değil?
Seni neden alakadar ediyor? Bunca yıl neredeyiz diye sordun mu da şimdi soruyorsun?
Ali Kemal yeter.
Çocuklar dışarı çıkın. Nefesleneyim biraz.
Dur anam, daha diyeceklerim var.
Ne diyeceğini de bitsin bu karabasan.
Kabullenmek zor biliyorum. Ben de zor olanı daha da zorlaştırmamak için gelip konuşmak istedim sizinle. Ben buyum. Gördüğünüz gibi. Yeni bir zamandayız. Yeni bir vazifem var. Benim vazifeme ne kadar bağlı olduğumu siz hepiniz gayet iyi bilirsiniz. Sen çok iyi bilirsin Azize. Bu vazifeyi ifa ederken ailemin benim yumuşak karnım olacağını düşünenler var. Aklımın karışmasını bekleyenler var. Selanik'teki Cevdet yeniden canlanır mı diye endişe edenler var.
Nesi varmış Selanik'teki Cevdet'in?
Selanik'teki Cevdet öldü Azize. Ben Yunan Fetih Orduları Kumandanı Albay Cevdet'im bundan böyle. Düzeni bozan her kim olursa, ailemden dahi olsa asla müsamaha göstermeyeceğim. Siz bu yeni vaziyete ne kadar çabuk uyum sağlarsanız halk da o kadar kolay alışacaktır. Benim sizden istirhamım, eskiden olduğu gibi şimdi de bu vazifede bana destek olmanızdır.
Çocuklar, beni dışarı çıkar. Nefes alamıyorum.
Hakikati neden söylemedin anama Azize?
Senin bu kadar kolay, bu kadar acı söyleyeceğini bilseydim söylerdim.
Allah verdi, Yorgo Çavuş tanıdık çıktı. Yoksa alamaz idik morgda.
Acele et, gelirler birazdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.